Mikrofonlarımızı İlker Tahsin'e bırakıyoruz.
İyi akşamlar sevgili sever severler. Takımlar sahaya çıktı. Türkiye sahaya çıktı. Moldova sahaya çıktı. Karambol'de, Hamburg'da sahaya çıktı. Onlar da biraz oynamak istemişler ve U E F A'ya dilekçe yazmışlar. U E F A'da on dakika oynamalarına izin vermiş. Hakem orta sahaya doğru yürüyor. Takım kaptanları birbirlerine çiçek ve e-mail adreslerini veriyorlar. Çok güzel görüntüler var. Para atışı yapıldı ve maalesef yazı geldi. Yapmayın çocuklar. Olacak şey değil. O kadar antrenman yaptık. Günler öncesinden Almanya'ya geldik. Olacak şey değil. Yazı geldi. Olsun çocuklar. Daha dakika kırk sekiz. Hiçbir şey bitmiş değil. Hiçbir şey için geç değil. Şimdi sağ kanatta topu sürklase eden Milanlı Cem Yanık durdu. Etrafına bir baktı şöyle. Tanjeviç kenara geliyor. İnanılmaz görüntüler var.
Hayır, o zaten Tanjeviç hep kenara geliyor. Geçen bize de geldi. Camdan baktım orada duruyor aşağıda. O değil de hani N B A'liler bizi sevmiyor diye bir inanış var. Hurafe bunlar. N B A'de her maç öncesi basketbolcular zeytinyağlılara saldırıyor. Zaten seneye N B A ile F on altı uçaklarını birleştireceklermiş. Yani. <laughs> Su ver su bana. İlker Tahsin bana Van Gölü'nü ver. Bir de kamış ver, akşama kadar içerim ben onu.
Şimdi topla buluşan Matruşka göğsüyle istop ediyor ve sağ tarafa dönerken araya Zeki Alasya girdi. Uzun oynuyor. Selçuk Yula geriye döndü. iki bin üç senesine dönüyor. Selçuk Yula orta yuvarlan kendi alana bakan.
Mikrofonlarımız Acılı Adana Atilla Birlik Stadyumunda.
Newcastle United bastırıyor, Batman Belediye direniyor. Newcastle United en azından bir taç arıyor ama kalesinde de golü görüyor. Golün adı Ali Bıyık. Newcastle United sıfır, Batman Belediye yedi. Newcastle'da bir gol daha lazım. Onu da yiyor ve sekiz oluyor. Teşekkürler Batman Belediye, dakika üç.
Mikrofonlarımız tekrar Almanya'da.
Korner! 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 Mükemmel bir korner kazanıyoruz. Sağ kanattan topla inen Lemi bir anda topun hakimiyetini kaybediyor ve bariyerlere çarpan top oyun sahasını terk ediyor. Korner atışını kullanmak için topun başına şimdi yarın Türk olan Mehmet de Souza geçiyor. Ortalıyor kale sahası içine, karambol uzaklaştırıyorlar. Ömer Rıza! Gol! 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 Son bir metre!
Tam bir metre gelişine omuzuyla vurdu. O nasıl bir gol? Bu gol görülmez yaşanır. Bu gol duyulmaz atılır. Bu gol atılmaz kaçırılır. İnanılmaz bir gol. üç sıfır oldu ve bitirdi hakem. Moldova'yı da geçiyoruz. Hedefimize bir adım daha yaklaşıyoruz. Sırada Norveç var, Yunanistan var, Andorra var, Brezilya var. Teşekkürler çocuklar. Yapımda emekleyen herkes adına teşekkür ediyor. Huzurlarınızdan ayrılıyorum. Ben İlker Tahsin. Dakika doksan artı seksen iki, Türkiye üç, Moldova sıfır. İyi akşamlar.